السلام عليكم. إذن بعد جفاف النهر هنا جبل من ذهب يتم استخلاص الذهب، تصفيته. انظروا، ذهب خالص، ويوجد بعض الشوائب نقوم بتصفيته. ما شاء الله، انظروا.
Fırat Nehri, binlerce yıldır medeniyetlere hayat veren, nice imparatorlukların kaderini belirleyen bu kadim nehir. Bugünse adı tarihten çok daha derin bir gerçeği hatırlatıyor. Kıyamet alametleri. Son günlerde Fırat'ın sularının çekildiğine, yatağında altın parçaları ya da değerli madenler görüldüğüne dair görüntüler ve iddialar sosyal medyada dolaşıyor. Ve bu iddialar bin dört yüz yıl önce Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem haber verdiği o korkutucu hadisi yeniden gündeme taşıyor. Fırat'ın suyu çekilmedikçe, altından bir dağ ortaya çıkmadıkça kıyamet kopmaz. İnsanlar o altın için savaşır ve her yüz kişiden doksan dokuzu ölür. Peki bu hadis neyi anlatıyor? Bugün yaşananlar gerçekten kıyametin işareti mi, yoksa sadece bir tesadüf mü? Fırat'ın çekilen suları bize hangi büyük sırrı fısıldıyor? Hazırsanız hem bu hadislerin ışığında Fırat'ın gizemini keşfetmeye hem de ahir zamanın bize verdiği uyarıları anlamaya başlayalım. Binlerce yıldır medeniyetlerin can damarı olan Fırat Nehri'nin adını ilk kez tarihin sayfalarında değil, insanlığın en eski destanlarında, Tevrat'ta, Kur'an'da ve kadim Mezopotamya tabletlerinde görürüz. Bu nehir sadece su taşımadı. Tarihin kaderini, imparatorlukların yükselişini ve çöküşünü de beraberinde sürükledi. Babil'in, Asur'un, Ur'un, Harran'ın hepsinin altında bu nehrin bereketli toprakları yatar. Ama bugün Fırat'ın sesi eskisi gibi değil. Yüzyıllardır çağlayan suları artık yavaş yavaş çekiliyor. Barajlar, kuraklık, iklim değişikliği ve insan eliyle yapılan setler Fırat'ın yatağını kurutuyor. Uydu görüntüleri su seviyesinin tarihte görülmemiş derecede azaldığını doğruluyor. Ve işte tam da burada Peygamber Efendimizin o hadisini hatırlıyoruz.
Fırat Nehri altından bir dağ ortaya çıkarıncaya kadar çekilmez. İnsanlar o altın için savaşır. O zaman her yüz kişiden doksan dokuzu öldürülür. Her biri belki ben kurtulurum der. Hadiste geçen bu söz bir kıyamet alametidir. Düşünün, asırlar öncesinden bir nehrin çekilmesi ve altın gibi değerli bir hazinenin ortaya çıkması, ardından da insanların bu hazineyi uğruna birbirine kırıp dökmesi. Bu yalnızca bir ekonomik kriz değil, insanlığın açgözlülüğün kıyamete yaklaşırken artan fitnenin sembolüdür. Bugün sosyal medyada dolaşan videolar, altın bulunduğu iddiaları, çekilen su seviyeleri belki gerçek, belki abartı. Ama her görüntü bu hadisi bilen insanların yüreğinde aynı soruyu uyandırıyor. Acaba o günler yaklaştı mı?
E, kıyamet kopmasından evvel, e, kopmasına yakın yani, veya kıyamet alametlerinden biri Fırat Irmağı'nın bir yerlerde suyunun çekilmesi ve altından çok ciddi bir altın madeninin çıkacağından bahsetmiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve demiş ki insanlar ona sahip olmak için birbirlerine savaşacaklar. Öyle ki her yüz kişiden doksan dokuzu o savaşta ölecek diyor. Yani e, evet ve diyorlar ki siz o güne yetişirseniz oradan almayın diyor.
Yaklaşan, evet.
Yani e, nasıl bir girdapsa e, korkunç şeyler olacakmış. Tabii ki bu Melhame-i Kübra Savaşı'yla da alakadar bir durum. Yani o alametlerden.
Peygamber Efendimizin bu hadisindeki en çarpıcı ifade şudur. Her yüz kişiden doksan dokuzu öldürülecek. Bu korkutucu rakam sadece maddi bir savaşın değil, insanlığın ahlaki çöküşünün de habercisidir. Çünkü Resulullah burada altının peşine düşen insanların dünyalık hırslarına yenik düşerek birbirine saldıracağını bildiriyor. Bu altın gerçekten bir maden mi olacak? Yoksa altın dağı ifadesi petrol, enerji kaynakları veya stratejik bir zenginlik mi? Bazı alimler bu hadisi Fırat Havzası'ndaki petrol rezervleri olarak yorumlamış, bazıları ise gerçek altın külçelerinin ortaya çıkacağına inanmıştır. Her iki yorumda da ortak nokta şudur. İnsanlar servet için birbirini öldürecek ve savaşlar öyle şiddetli olacak ki yüz kişinin sadece biri hayatta kalacak. Hadisin devamındaki öğüt ise çok dikkat çekici. Kim orada bulunursa o altından hiçbir şey almaz. Bu uyarı sadece fiziksel bir tehlikeden kaçınmak için değil, kalbin açgözlülükten korunması için de verilmiştir. Çünkü o altın insan için imtihanın ta kendisidir.
Düşünün, suyun azaldığı, ekonomik krizlerin derinleştiği bir dünyada gerçekten altın bulunduğu duyulsa ne olur? Ülkeler, ordular, hatta komşular bile birbirine düşer. İşte hadisin doksan dokuz kişi ölür uyarısı insanlığın fitne zamanındaki acı gerçeğini anlatır. Peygamber Efendimiz bin dört yüz yıl önceki bu sözleri sadece bir kıyamet kehaneti değil, bugünümüzü de anlatıyor. Kuruyan nehirler, enerji krizleri, dünya savaşları. Belki altın dağ henüz ortaya çıkmadı ama insanlığın kalbindeki açgözlülük dağ gibi büyüyor.
Bütün dünyanın gavuru gelip niye İdlib'e geldi? Dünyada yer mi yok? Bütün dünyanın İngiliz'i, Amerika'sı, Rus'u, Fransız hepsi niye geldi? Mercidabık'a geldi, Amik Ovası'na geldi şimdi. Hadis-i şerifler bin dört yüz sene evvelden orayı söylüyordu. La tekûmus sâ'atu hattâ tenzile'r Rûmu bil a'mâk. Rumlar, yani Avrupa Birliği ve Hristiyanlar, yani Amerika, Avustralya, onların hepsinin ırkı Rum diye geçer hadislerde. Rumlar Amik Ovası'na inmedikçe kıyamet kopmaz. Şimdi Fırat, Fırat açılacak. Fırat'ın altından, altından bir dağ çıkacak. Fırat kuruduğu zaman, açıldığı zaman bütün millet altın peşine oraya akacak. Ama sakın siz gitmeyin. Binde dokuz yüz doksan dokuzu öldürülecek, kahrolacak, geri evine dönemeyecek diye bize bildirmiş. Şimdi Erzincan'dan siyanür patladı, oradan bilmem ne çatladı. Zaten siyanürün olduğu yerde fay hattının üzerinde, işte bir fay hattı, bir deprem olsa Allah muhafaza, zaten Fırat diye bir şey kalmıyor. Zehirli siyanürle Fırat da gidiyor yani. İnsanlar kaşınıyor. Bu kıyamet kopacak, bu alametler olacak. Artık ister istemez iş rayına girmiş. Kimse bunu geri döndüremez. Bitti. Dünyanın sonuna doğru gidiyoruz. Bütün bu hadis-i şerifler tek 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 çıkıyor mu? Çıkıyor. Gözümüzün önünde çıkıyor. Şimdi Amerika falan tespit ettiler. Dünyanın bütün altın rezervleri bir yana, Fırat'ın altındaki altın rezervi hepsinden fazla.
Peygamber Efendimiz Fırat Nehri ile ilgili bu uyarıyı sadece bir tarih bilgisi olarak bize bırakmadı. Bu hadis aslında ahir zamanın ruh halini ve insanoğlunun zaaflarını işaret ediyor. Düşünün, nehrin çekilmesi, altın dağının ortaya çıkması ve ardından gelen kanlı savaş. Bu sadece fiziksel bir olay değil, açgözlülüğün, dünyevi hırsların ve fitnelerin kıyamet öncesi nasıl yükseleceğinin bir sembolü. Bugün dünyaya baktığımızda enerji savaşları, ekonomik çöküşler ve servet için çıkarılan çatışmalar.
Bunlar bize şunu fısıldıyor. O gün henüz gelmemiş olsa da insanlığın kalbi çoktan imtihana girdi. Hadiste geçen orada bulunan altından bir şey almayın uyarısı işte tam da bu yüzden önemlidir. Çünkü altını almak sadece maddi bir tehlike değil, kalbimizi şeytanın vesvesesine, dünyanın geçici cazibesine kaptırmaktır. Ama bugün sosyal medya uğruna birbirini kıran kalpler, para için kardeşine sırt çeviren insanlar, menfaat için zulme sessiz kalan toplumlar. Bunların hepsi hadisin bize hatırlattığı fitne ateşinin kıvılcımları değil mi? Resulullah'ın bu uyarısından çıkaracağımız en büyük ders şudur. İmtihanın adı altın olabilir, para olabilir, makam olabilir. Ama her dönemde asıl mesele imanı koruyabilmek ve dünyanın cazibesine kanmamaktır. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyurur. Bilin ki mallarınız ve evlatlarınız birer imtihandır. Allah katında ise büyük bir mükafat vardır. İşte bu ayet kalbimizi dünya sevgisinden arındırma çağrısıdır. Dünyanın altını ne kadar parlak görünürse görünsün bir gün toprak olacaktır. Ama iman ve salih ameller ebediyen kalacaktır. Belki biz Fırat'ın altın dağı ortaya çıktığında yaşayan nesil olmayacağız. Ama hepimiz her gün kendi altın dağımızla imtihan oluyoruz. Bu imtihan bazen para, bazen şöhret, bazen de kalbimizi saran bir kibir olabilir. Peygamber Efendimizin uyarısını hatırlayalım. Kim orada bulunursa o altından hiçbir şey almasın. Bugün dünyada yaşayan her insana söylenmiş bir nasihattır. En büyük servet imanla göçebilmektir. Fırat Nehri'nin çekilen suları, insanlığın hırsları ve kıyamet alametleri üzerine bu uyarı hepimize bir çağrıdır. Bugün bizden istenen tek şey imanımızı korumak, fitne zamanlarında sabırlı olmak ve altının değil Allah'ın rızasının peşinden koşmaktır. Eğer bu hadis ve kıyamet alametleri üzerine daha çok bilgi almak istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü unutmayalım ki ilmi paylaşmak da bir sadakadır.